Daha çok mesela Kürt müzikleriyle ilgileniyor Yüksekova halkı. Daha çok mesela Rojda gibi, geçen e, günlerde Rojda konseri vardı. Bayağı bir ilgi gösterildi. Bayağı bir mesela e, şeyler yapıldı. Onun gibi daha çok mesela Kürt müziğiyle ilgilenen e, sanatçılarımız gelse daha mantıklı bence.
Böyle şeylerin özellikle bu bizim doğu taraflarına sürekli yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bunların arttırılırsa bizim buradaki şeylerin tanıtımı için daha güzel oluyor. Daha donanımlı sanatçıların gelmesini tercih ederdik ama gelen sanatçılarla da artık gideriz, dinleriz, döneriz.
Gelen sanatçılar size hitap ediyor mu?
Yok, pek hitap etmiyor diyeyim ama gelen sanatçılara saygısızlık olacak düzeyde de konuşmak istemem. Herkes kendi sanatını yapıyor.
Gelmesi, Kürt sanatçıların gelmesi bizim hem e, dilimize daha uygun ama artık maalesef yüksek o kadar gelişmiş ki o kadar gelişmeye aslında gelişme adı altında o kadar e, fikirler geliyor ki artık normal geliyor insanlar ama bence hiç uygun bir şey değil ama gelmesi gayet gençler için gayet normal ama keşke Kürt ve Kürt sanatçıların gelmesi daha uygun bence. Burası öyle bir kültüre sahip değil. Kültüre sahip olmadığım için de gitmeyi düşünmüyorum.
Çok güzel bir şey. Bölgenin tanıtımı için. Devamının gelmesini istiyoruz.
Vallahi abla, hiç kimse gitmek istemez.
Rojda gelsin.